Abi şimdi Japon oyunu deyip geçmeyeceksin. Bak şu anda kırmızıda bekliyorum mecburen. O kadar e, gölgeleri, canavarları, şunları bunları öldürüyorum.
Japonlar oyun geçiyor. Kuralcı.
Şöyle bak gösteriyorum şimdi kırmızı ışığı. Kırmızı ışıkta adam geçirmiyor beni. Öyle bir ayrıcalığın yok yani.
Sen geçemiyorsun.
<laughs> Japon oyunu deyip geçmemek lazım gerçekten. Bak şu anda hani denedim, geçmeyi de denedim.
İnsan uzatma koyar.
Çakılıyor kalıyor, gitmiyor ileriye. Birazdan yeşil yanacak. Bak tekrar deniyorum.
Oyunda geçemiyoruz ya.
Geçemiyor. Hiçbir türlü geçemiyorsun. Bir ayrıcalığın yok. Ne kadar insanlara iyilik de yapsan, canavarlarla da dövüşsen kırmızı ışıkta bekleyeceksin arkadaş sen de.
Hiç. Oyunda bile kurallar olabiliyor.
Evet, şimdi birazdan yeşil yanacak. Bak şimdi. Biraz geri gelelim şöyle.
Yeşil.
Hayır, sayaç da koymamış ki heyecanlanmayalım diye herhalde. Bak biraz geri geldim.
Bekle bekle yeşil yanması.
Ha, yeşil yandı sanırım. Bak hareketlendi millet.
Ah ben geçtim. Bak şimdi geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi Japon oyununda bile kuralcılık had safhada. <laughs> Şaka gibi ya.